Oh, çok güzel kokuyor yemekler.
Çikolatalı sufleyi de hazırladım. Yemeğiniz bitince hemen fırına.
Gerek yok. Ben fırına koyarım. Sen gidebilirsin.
Ama servis?
Bu akşam kocama ben servis yapacağım.
Peki.
Sen işin bitince gidebilirsin. Çok yoruldun zaten.
Peki.
Romantik karım benim.
Sandal ağacı. Ne güzel kokuyor değil mi?
Güzel. Ama ben daha güzel bir koku biliyorum.
Neymiş?
Karımın kokusu. Ben karımın kokusunu seviyorum en çok.
Nasıl bir koku anlatsana.
Geceleri uykumun arasında duyuyorum. İşte bu diyorum. Benim karımın kokusu. Beni hayatımda kayıtsız şartsız seven tek kadın.
Ne güzel sözler bunlar.
Canım. Onda maydanoz varsa ben yemem ha.
Huysuzluk yapma. Önüne ne koyarsam onu yiyeceksin.
Eyvah. Denizciğim, babacığım biz yandık ya. <laughs>
Afiyet olsun.
Doğumdan sonra bazı babalar bunalıma giriyormuş. Karım çocuğumuzu daha çok seviyor, beni ihmal ediyor diyormuş. Baştan seni çok sevdiğimi söyleyeyim de sonra bunalıma girme, tamam mı? Canım.
Harika bir şey. Nerede gördün bunu?
Hiçbir yerde. Kendim icat ettim.
<laughs> Ne harika bir kadınsın sen. Babacığım doğumuma 5 gün kaldı. Babacığım doğumuma 4 gün kaldı. <laughs> 3, 2.
Keşke hamile kaldığımı öğrendiğimde akıl etseydim.
Sabretmek çok zor olurdu ama. Böylesi daha iyi olmuş. Kalem var mı?
Var.
Versene. Bir şey yazabilir miyim?
Tabii ki. Ne yazıyorsun?
Göstermem.
Ya.
<laughs>
Bitti mi?
Hı.
Bakacağım. Denizimiz, seni çok seviyoruz. Aramıza hoş geldin.